Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere peynirli gözleme tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabına iki su bardak ılık suyu alıyorum. Ardından bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı tuzu da aldıktan sonra güzelce karıştırıyorum. Ardından kontrollü bir şekilde ununu ilave ediyorum ve yoğurma işlemine başlıyorum. Unu kontrollü bir şekilde ilave edersek daha iyi olacaktır. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız lütfen. Hamuru yoğurdum, sağını solunu toparladım. Ardından üzerine streç filmini kapatıyorum. Oda sıcaklığında kırk kırk beş dakika boyunca mayalanmaya bırakıyorum. Hamur mayalandı. Üzerindeki streç filmi kaldırıyorum. Havasını elimle alıyorum. Sağını solunu şöyle bir tekrar toparlıyorum. Ardından tezgahın üzerine bir miktar un serpiyorum. Hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Tezgahın üzerine aldıktan sonra bezeler halinde ayırıyorum. Tekrar avucumun içerisinde yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen arkadaşlardan yorumlar kısmına herhangi bir çiçek, böcek emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Hamurun tamamını avucumun içerisinde yuvarlayarak bezeler haline getirdim. Ardından içerisine kullanmak için ben çökelek kullandım. Dilediğiniz peynir çeşidinde kullanabilirsiniz. Yarım demetten az bir maydanoz da içerisine ince ince doğruyorum. Maydanozunu da doğradıktan sonra güzelce kaşıkla karıştırıyorum.
Çökeleği ve maydanozu güzelce karıştırdım. Tezgahın üzerine ve bezenin üzerine bir miktar un serpiyorum. Bir oklava yardımıyla küçük servis tabağı boyutunda açıyorum. Bütün bezelerde aynı işlemi uyguladım. Önce tezgahın üzerine ve daha sonra bezenin üzerine bir miktar un serptikten sonra bir oklava yardımıyla küçük servis tabağı boyutunda açıyorum. Videolarımı çevrenizde ve arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim. Bezelerin tamamını açtım, hazırladım. Açmış olduğum bezelerin içerisine hazırlamış olduğum iç harcını bir köşesine koyuyorum. Dakikalar içerisinde yapabileceğiniz enfes bir gözleme tarifi denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Dilerseniz patatesli de çok güzel oluyor. Patatesli de yapabilirsiniz. Daha sonra diğer boş tarafı üzerine kapatıyorum ve parmak uçlarımla köşelerine bastırıyorum. Parmak uçlarımla bastırdıktan sonra bir rulet yardımıyla tekrar fazla olan kısımları kesiyorum. Tavayı ocağa alıyorum ve tava ısındıktan sonra hazırlamış olduğum gözlemeleri içerisine koyuyorum ve pişiriyorum. Gözlemeyi çeviriyorum. Çevirdikten sonra orta ateşte pişirmeye devam ediyorum.
Gerçekten de nefis bir gözleme tarifi oldu. Çayın yanına hazırlayabileceğiniz enfes bir tarif, denemenizi tavsiye ederim. Malzeme listesinin tamamı açıklama bölümünde olacaktır. Oradan da bakabilirsiniz. Gözlemeleri pişirdikten sonra tereyağı ile yağlarsanız daha yumuşak ve daha güzel olacaktır. Gözlemelerimiz pişti. Nefis görünüyor. Ben sizlere şöyle iç dokusunu da göstermek istiyorum. Ne kadar güzel olduğunu. Gördüğünüz gibi enfes bir gözleme tarifi oldu. Çayınızı demleyene kadar hazırlayabileceğiniz nefis bir gözleme tarifi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.